Ramazanda kilo almamak için. Ramazan ayı boyunca sadece 2 öğün yemenize rağmen, kilo mu alıyorsunuz? Neden kilo aldığınızı hiç düşündünüz mü? Bu durumu şöyle izah edebiliriz. Uzun süren açlık sırasında, metabolizmanız daha az enerji harcıyor. Açlık nedeniyle hareketleriniz de yavaşladığı için, bazal metabolik hızınız düşüyor. Bu arada kendisini açlığa alıştıran vücudunuz enerjiyi daha az harcayıp, olabildiğince depolamaya çalışıyor. Gün boyunca açlık hissedip iftarda yemeğe oturduğunuzda, insülin hormonunuz daha fazla salgılanmaya başlıyor. İftarda o kadar bol çeşit yemek yemenize rağmen, bir de iftardan sonra, canınız tatlı yemek istiyor. Yedikleriniz ve tatlı tüketimi insülin salınımını iyice artırıyor. Sonuçta yağ, özellikle de bel bölgesinde yağlanma oluyor. Bel bölgesindeki yağlanma da tehlikeli bir kilodur. Ayrıca, sahurda, yağlı ve ağır besinler yemek, yeterince su içmemek de kilo almanıza neden olur.